Ay Duygu nerede?
Ee,
Gene yürüyüş mü yapıyor deniz kenarında ya?
Duygu hazır mı arkadaşlar?
Bu çocuk starın etrafında yürüyüş yapıyor.
Kemal.
Bizimki deniz kenarında.
Kemal, Duygu'yu getiremedik. Duygu yine Boğaz'da.
Gelmiyor. Aa bak gene bak Boğaz'da geziyor gene benim kız.
Boğaz'da Duygu yine. Duygu Boğaz'dan buralara gelemiyor bir türlü.
Para kimde? Yapacak bir şey yok.
Ee, sen davet etmiştin. Buraya çağırıyorsun tekrar son bir kez görüşelim diye ama Duygu gelmedi. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Duygu. Davet etmiştim. Hani e, e, gelmedin Duygu. Duygu.
Ben gelmeyeceğimi söyledim.
Duygu.
Ben tek kalamam.
Konuşmama izin vermiyor ki.
Duygu. Duygu ben tek kalamam Duygu.
Ya bir konuşalım. Bir dakika bir konuş. O da konuşsun.
Yani bir yani susabilirsen, bağırmazsan, bana izin verirsen konuşacağım zaten. Ben gelmeyeceğim yani.
Evet.
Çünkü sen zaten bu işi başaramayacaksın, beceremeyeceksin.
Ee, Duygu, şimdi ricamızı kırmayıp bağlandığın için yanına kameraman arkadaşlarımız gönderdi Duygu'nun. Teşekkür ediyoruz. Duygu arkadaşlarıyla bugün tekne gezisi sözü verdiği için gelemem dedi.
Yani sizin için evet.
Ee, şimdi Duygu, e, Kemal seni son bir kez daha buraya çağırıyor.
Hı hı.
Neden gelmediğini ve bundan sonra ne olacağını bize biraz izah eder misin?
Yani ben defalarca oraya geldim, e, isteklerimi söyledim ama Kemal'in bir şey başarabileceğini sanmıyorum. Hiç umudum da kalmadı. E, ben bu yüzden boşuna gelip yorulmak, kafamı da yormak istemiyorum. Kemal'den umudumu kestim. Gelmemi istiyorsa zaten yani e, çok kısa zamanda bu isteklerimi yerine getirmesi gerekiyor.
Ne kadar tutuyordu ya?
Ee, me, efendim?
üç milyon falan mıydı?
Ee, ne istekleriydi? Mesela biraz yani önemli olanlarından bahseder misin?
Ne kadar tutuyordu?
Sırayla yapsa Kemal önce hangisinden başlaması lazım?
Önce bir bize bir Önce bir başlık paramı getirebilir. Ondan sonra önce bir bize bir ev hazırlayabilir, evlenip gidebileceğimiz bir yuva hazırlayabilir. Sonra takılar, düğünde takılar olacak. Başka türlü kabul etmeyeceğim. Yani çocuk oyuncağına döndü bu iş.
Duygu.
İs-
Evet buyurun.
Şimdi bak Duygu, bugün senin için Kemal kardeşimi damat gibi giydirdik.
Efendim Kemal.
Benimle takım giyindi. Ee, dün de Aysun e, Songül Hanım'la takım giymişti. Kahveydiler dün. Bugün siyah ve beyaz günümüz bütün ekip olarak.
Ben seviyorum onlarla giyeyim fark etmez.
<coughs> Böyle günlerimiz var bizim. Bazı günler hep aynı renkleri giyiyoruz. Şimdi e, bak e, senin için giyindi. Sen geleceksin diye çocuk hazırlandı. Şarkısını hazırladı. Ama sen diyorsun ki öncelikle başlık. Ya senin gibi aslında böyle modern, Paris'te doğmuş, büyümüş.
Ama daha zor.
İşte bir kıza yani bak Boğaz gezisi yapıyorsun. Böyle başlık parası hiç yakışmıyor ağzına yani.
Ha, başlık tamam olmuyor evet.
Buna böyle yani ama ailenin şeyi mi bu?
Baş, ama aile istiyorsa ne yapsın?
Yani ailenin Talebi mi bu?
Yani şöyle ki zaten hani Paris'te yaşıyor, yaşamış olmam hani benim Türk kültüründen e, kopmuş olduğumu göstermiyor ki ailem çok...
Aşkım Türkiye'de böyle bir şey kalmadı kalmadı.
E,
O, o gidenlerde kaldı.
hayır.
Burada böyle bir şey kalmadı.
<laughs> Şöyle benim ailem hani çok çok e, kafa yapısı eskiye dayanıyor zaten. Hani onları hiçbir şekilde değil Paris'e başka bir yere de götürsen hiçbir şekilde değişmezler.
Ha.
Onların e, zaten
Anladım, onlar başlık istiyor.
Peki.
istiyorlar ya istiyorlar.
Evet.
Peki.
İstiyorlarsa yapacak bir şey yok tabii.
Bu maddeleri buraya gelsen yarın ya da pazartesi buraya gelsen burada konuşsak yani yarın.
E para yok diyor kız. Para yoksa niye geleyim diyor.
Ben sürekli yani geliyorum bunu defalarca söylüyorum yani tekrar oraya gelmemin ne anlamı var ki yani yapmadıktan sonra gelip orada da kendimi yoracağım boş yere.
Yapamayacak diyor yani. Yani. Ha Kemal buyur.
Yani bu hafta bir şeyin var mı senin? Bir programın var mı yani bu önümüzdeki günlerde?
Tabii ki de var yani. O orada boş boş otururken ben geziyorum, çalışıyorum, haftaya da tatile gideceğim. Yani Kemal'i unutmaya çalışıyorum. Bu da ona lafım olsun.
Haftaya tatile gideceksin.
Peki.
Ne nereye gideceksin haftaya?
Evet. Antalya'ya gidiyorum.
Antalya'ya.
Tabii.
Tatile. E, biz de gelsek yani orada konuşsak.
Evet, evet Uğur Bey.
E, Kemal de gelse.
Bize de birer oda ayarlasan falan. <laughs>
Kemal de gelse Antalya'ya.
Peki ne, ne yapalım ya? Ne oldu şimdi bu çocuk ne yapacak?
Olmaz mı?
Biraz sonra.
Çocuk böyle bekleyecek mi? Duygu sen ne demek istiyorsun? Kemal'in parası olmadığını bilmiyor mu Songül Hanım? Biliyor. Kemal'de para yok, takı yok, hiçbir şey yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biriyle de konuşuyorsanız küçük küçük hazırlanmanız gerekiyor. Burası böyle. Ben deyince kızıyorlar yani. Ortak yapın deyince. Hani biz yabancı da istiyor, bizim kızlar da istiyor. İstiyor yani haklı olarak.
İstiyor.
Ama haklı da yani, ev yok diyor.
Ses.
Döşeyeceğiz diyor. İş yok diyor.
Alo.
E şimdi kızı eve alacaksın. Ne yapacak kız? Anadan babadan para mı getirecek? Adama mı bakacak? O da kötü oluyor.
Yani şöyle
Buyurun.
Evet.
Songül Hanım.
Evet.
Yani kesinlikle benim isteklerimi karşılamadığı süreçte ben oraya gelmeyeceğim. Kemal'i görmek istemiyorum. Yani benimle dalga mı geçiyor acaba yani?
Hayır.
Sürekli yapacağım, edeceğim muhabbeti var ortada hiçbir şey yok.
Songül abla, Uğur abi. Duygu, altı yıl ben seni beklemişken kandırdın beni. Yapay zekada beni işlettin, kandırdın beni. Altınları almaya al edeceğim, evleneceğim. Duygu!
Ya bir bağırmayı bırakır mısın artık ya? Bağırınca olmuyor. Bağırınca sana altın falan mı geliyor bir yerden? Kafana altın mı düşüyor? Yapman lazım. Yapman lazım.
Hayır, hayır, şu, şunu diyor.
Bak bir tane bile altın almamışsın.
Şunu diyor hayatım, diyor ki sen beni altı yıl oyaladıysan diyor evleneceksin benimle diyor.
Ha, öyle bir şey mi var? Ben zaten onun vicdanen azabını çektim, ona şansını da verdim.
İşte bu da çekiyor şimdi altı yıl seni bekledi, altı yıl daha azap çekecek.
E daha ne o şansı?
Söyle.
E o şansı o yani değerlendirmiyor, sorun o.
Evet buyurun.
Du- Duygu, Kemal burada doğru söylüyor. Bu zamana kadar oyaladın, oyaladın. Şimdi gelmişsin bir sürü istek yapıyorsun. Nedir bu ya? Niçin oyalıyorsun o zaman istemiyorsan?
Ya siz şöyle bir şey diyeceğim, siz duymuyor musunuz?
Neden oyaladın?
Ailem istiyor bunları, ailem bunlar olmadan beni ona vermeyecek.
Du çok... Hayır Duygucum.
Ben kendim bile istesem vermeyecek.
Hayır hayatım, o senin kendi isteklerin. İstemediğin için aileni bahane buluyorsun.
Ya hayal dünyanız rengarenk gerçekten yani.
Senin gibi.
Benim gibi mi? Onun dışında şöyle tekrardan Kemal'e sesleniyorum. Ya isteklerimi gerçekleştirecek ya da yüzümü görmeyecek bir daha. Ben sürekli bu konuları düşünmek istemiyorum. Geziyorum, çalışıyorum. Ben çabalıyorken hayatım için. O hiçbir şey yapamıyorken, cebinde bir tane bile altın alacak parası yokken gelip bana burada şeylik taslamasın, evleneceğim falan diye bağırıp durmasın.
Hı.
Duygu Kemal'le Duygu Kemal'le asla evlenmez.
Yakın tut kız, yakın tut. Az söylesin.
Öyle bir fikri yok. Kemal'i istemiyor.
İstemiyor.
Sadece o altı yılını geçirdi.
Peki Şadıman'a soralım, anamıza soralım. Ha. Yakın tut.
Bir insanda bir insanda bu kadar merhametsizlik olmaz. Altı sene çocukla konuşuyorsun, çocuğa bağlıyorsun kendini. Ondan sonra anam şunu istedi, babam şunu istedi. Senin aklın nerede? Duyguya söylüyorum bunlar. Günah değil mi bu çocuğa? Kendine bağladı onu.
Yok, günah günah değil kimseye.
Ondan sonra neymiş efendim?
Benim de merhametim falan yok.
Bana herkes çalışarak, kazanarak, didinerek, tırmanarak bir seviyeye geliyor.
Ben kendim kadın halimle çalışıp para kazanıyorsam o da erkek olarak çalışacak.
Hademe de olmuyor.
Kızlar biraz daha mı giderdi ya?
Erkek olarak çalışacak yani ya.
Çalışıyor. Nereden biliyorsun çalışmadığını?
Nerede çalışıyor? Nerede çalışıyor?
Sen geziyorsun Antalyalarda, o da çalışıyor.
Ben pa- kazandığım parayla geziyorum.
E tamam, o da kazanıyor kızım.
O ya nerede kazanıyor ya?
Zamanla her şey düzelir. Sen diyorsun ki hemen tak olsun, olmaz.
Ne zamanla ya? Ben bu yaştan sonra bekleyecek miyim onu yani?
Herkes zamanla geliyor bir
Tak diye olacaksa aynen.
Şimdi kurulu düzen biraz zor.
seviyeye.
Hem ev, hem döşemesi, hem düğün, hem altın, hem ödeme derken o biraz beşe çıkar.
Yani
Ne yapacaksın Kemal? Bak karşında Duygu.
Yani şöyle Songül Hanım, altı yıl boyunca bu adam hiç mi birikim yapmadı, ileriyi düşünmedi, bir gün evleneceğim, şu beş kuruş da cebime atayım, kenara atayım demedi mi ya?
Evet. Tabii tabii. Evet, o konuda katılıyorum. Biriktirmek zorundasınız. Bir hayaliniz varsa. Heh.
Duygu.
Ya biz kadın halimizle geleceğimizi
Duygu.
Evet.
düşünüyoruz. Bir yere para atıyoruz, o erkek hali hiçbir şey yapamamış.
Duygu. Duygu.
Sakin, sakin, sakin.
Bağırma ya, bağırma.
Sakin, sakin.
Duygu. Benim seni sevdiğimi biliyor musun?
Ya şu sesini, bağıracak sesini birazcık çalışmaya harca.
Duygu. Benim sevdiğimi biliyor musun Duygu?
Duygu!
Bilmiyorum.
Duygu!
Bilmiyorum, bağırma ya,
Duygu!
Sakin.
bağırma.
Tamam. Bağırma.
La havle ve la kuvvet ya sabır, yemin ediyorum çıldıracağım.
Bağırma. Mikrofonunu alalım. Bak. Bağırma. Ona bir şarkı söyle. Bir şarkı söyle. Bak sen çok güzel şarkı söylüyorsun.
Ay şarkı söylüyor burada, şarkı
Ver bir mikrofon. Verin bir mikrofon.
Bak kızcağıza ya bir de şarkı söyle.
Üzülme.
<laughs> Yerim seni ya.
Üzülme.
Yazık ya. Ona yazık ya ama.
Üzülme. Tamam. Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
söylüyor. Orada şarkı söyleme yine.
Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.
Yine bu.
Başka bir şey bulalım. Bence o çok fayda etmedi.
Ay Allah'tan ondaki kalp bende değil ha.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Fark etmez, hesaplaşırız.
Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın. Duygularım, duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bu kalp sende olsa, bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın, yaşayamazsın.
Duygularım darmadağın anlayamazsın. Senden kal senden olsam taşıyamazsın. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Benden kal senden olsam taşıyamazsın. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Benden kal senden olsam taşıyamazsın.
Yanımda olamasan da, sesini duyamasan da, sen benden gitmiş olsan da, seviyorum, hala seviyorum, özlüyorum seni. Bitiremedim bendeki seni seni. Seninle hayatım yaşamak isterken, yalancı hayata katlandım derken, sonumuz bir mezar taşı beklerken, neden acı, neden acı, neden ihanet?
Duygularım darmadan anlayamazsın. Benden yıkar senden olsam taşıyamazsın. Duygularım darmadan anlayamazsın. Benden yıkar senden olsam taşıyamazsın. Duygularım darmadan anlayamazsın. Benden yıkar senden olsam taşıyamazsın. Duygularım darmadan anlayamazsın. Benden yıkar senden olsam. Duygu, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun.
Evet. Peki. Tamam, biraz üzülmeyelim.
Ya canım ya.
Şimdi Duygu,
Yazık, bunlar da
Kendinden beni ya.
tamam.
delikanlı ya.
Peki.
Bunlar da delikanlı ya.
Konuşacağız. Duygu, konuşacağız seninle de.
Bozmayın çocukları, bozmayın.
Biraz sakinleşelim. Sakin olalım.
Bozmayın. Onların psikolojisi bozunca daha kötü oluyor.
Sakin olalım. Gelin hanım, damat bey, gelin efendim.
Toparlanamıyorlar.
Damat bey, al gelin hanımı gel. Kınamız, kınamız devam ediyor.
Yazık oluyor, yazık oluyor çocuklara.
Ee, Duygu'yu buraya davet edelim. Burada uzaktan rüzgarda, açık havada zor oluyor. Gelsin Duygu, burada konuşalım. Yani tatile mi gidecek, ne yapacaksa yapsın, öyle gelsin o zaman.
Yazık oluyor çocuklara. Bozmayın delikanlıları.
Tamam, üzülme artık abi, olacağı varsa olur. Ne yapalım yani, kısmet her şey. Bakalım, zamanı vardır her şey.